Merhaba, ben Ceren İna. Babacığım Seninle adlı şiirimi sizlerle paylaşacağım. Babacığım seninle evimize can gelir. Yürek dolsun sevgi, bize heyecan gelir. Babacığım seninle güven dolar evimiz, mutlulukla yıkanır sevgiyle yüreğimiz. Babacığım seninle umutlar kucak kucak doldurur evimizi, bize sararsın sıcak. Babacığım seninle apaydınlık yüzümüz, huzur bulur seninle gecemiz gündüzümüz. Babacığım seninle yarına umutluyuz, annemle kardeşim seninle çok mutluyuz.